Şebinkarahisar Kule Köyü muhtarıyım. İsmim Veysel Akbaş. Köyümün geçimi çiftçilik ve hayvancılıkla olur. Az çok sebze, meyve de olur yani. Köyüm e, seksen altı nüfusa sahip. Burası da mahallem, Köprübaşı Mahallesi. Bugün köyde çalışma vardı. Su deposu yapıldı yeni. Su deposuna suyu verdik. Yapan ve yaptıranlardan Allah razı olsun. Tüm köylülerime ve gurbetteki köylülerimin tümüne selam olsun.
Çok çok selam yüküyle herkese soranlarımın hepsine hakkımı helal et. Onlar da bağışsınlar. Hepsine çok çok selam götürüyor. Hele seninkinlere hepsinin gözlerinden öper.
Öncelikle hoş geldiniz buraya kadar. Ben Orhan Aydeniz. Doğdum Giresun Şebinkarahisar Kule Köyü'nde doğdum. Yaşım elli. Bu zamana kadar hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyorum. İşte hayatımız böyle geldi geçi. İşte köy işleriyle de bazı uğraşıyoruz. Ha böyle yapacak bir şey yok. Kader böyleymiş. Çocuklara ben ölenden sonra saygı ve saygılar sunarım.
Selamünaleyküm, hoş geldin oğlum. İyiyim, Allah'a çok şükür, bin şükür. Ee, bilmiyorum, bin dokuz yüzünü bilmiyorum, elli üç doğumluyum, o kadar bilirim. Çocuklarıma selam söylerim, ben izleyene de, sorana da hepsine selam söylerim. Allah'a emanet olsun. Herkeslere, herkeslere, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Hepsinden öpeyim. Oğluma da selam ediyorum. Yusuf'a dedirim, Yasin'e dedirim, oğluma dedim, kızlarıma dedirim, gelinlerime de, komşularıma da hepsine. Damadıma da, kızıma da, Umut'a da, Emre'ye de, Ozan'a da hepsine selam edip gözlerinden öpeyim. Emr'ün de gözlerinden öpürüm, geline de, kardeşime de, gelin Kuzadi'ye de, Özge'ye de, Fatih'e de, Tuğbu'ya da, herkese, Serap'a da, hepsine, hepsine, Yusuf'a da, Yasin'e de, herkesin, herkese selam ediyorum.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Ben Halis Akagündüz. Burada neler yapacağım? Hiç hiçbir iş yapmıyorum. Emekli oldum, evi bekliyorum. Benden yüküne selam yavrum. Lokman'a da, Uğur'a da, gelinlerime de.
Ömrümüze dua ediyoruz. Neydi? Şey yaptığımız yok. Çoluğa çocuğa da yüküyle selam gönderirim.
Öğrenin kızıyım. Buraya gelin geldim. elli sene, kırk beş senedir İstanbul'dayım. Üç tane çocuğum var. Gelinim var iki tane. Kızım var bir tane, üç tane, dört tane torunum var. İşte böyle İstanbul'da halimizi geçiriyoruz. Buraya dört senedir buraya geliyoruz. Böyle vaktimizi geçiriyoruz işte. Ben de altmış bir yaşındayım. Zamanımız geçiyor, şöyle böyle geçti işte. Herkese selamlar, saygılar. Teşekkür ediyorum size de. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Selamun aleyküm. İlk önce hoş geldiniz köyümüze arkadaşlar. Biz bu köyde doğduk, büyüdük. on altı yaşında ben gurbete çıktım. kırk beş sene gurbette öyle çalıştık. Tekrar işte memleketimize yazın böyle tatilimizde geliyoruz. Elimizden geldiği kadar da burada memleketimizde, köyümüze hizmet ediyoruz. Elimizden geldiği kadar köyümüzü işte güzelleştirmeye, arkadaşlarla, eşine, dostuna has güzelce geçirmek istiyoruz. Ömrümüzün sonuna kadar. Çocuklarıma saygılar, sevgiler, herkese saygı, sevgi, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpmek üzere. Bütün herkese saygılar, sevgiler olsun.
Öncelikle selamun aleyküm. Ben İlhan Aydeniz. Erentepe Kule Köyü'nde doğdum. İstanbul'da yaşıyorum, ikamet ediyorum. Buraya e, yazlığa geldim tatile. Bütün herkese selam.
Adım Nazire Akbaş. Ev hanımıyım. Tarla, tarlamız var, ekin ekiyoruz, buğday ekiyoruz. Tarla yapıyorum çocuklarla, tüm komşularıma, köylülerime, genellikle anne Songül Akbaş'a. Hepsine selam söyle.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz köyümüze. Benim İbra- ismim İbrahim Akagündüz. Erentepe köyünde yaşıyoruz işte o. Hayvancılıkla uğraşıyoruz, çiftçilik yapıyoruz. Böyle hayatımız gelip geçiyor işte. İyi günler dilerim herkese.
Selamun aleyküm. Ben Semiha Akbaş, Kule Köyü'nden. İneğiyle, danıyla, tavuğuyla, cücüğüyle, evine, barkıyla uğraşıyoruz işte. Yaşlandık. Ettiğimiz kadar edemiyoruz hepsini de. Ağaçlara, bahçemiz var. İşte öyle uğraşıyoruz.
Şey.
Çocuklarım hep İstanbul'dalar. Hepsine selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Selamünaleyküm. Ben Kule Köyü'nden Azimet Akbaş. Çiftçiliğiyle, bahçeyle, bunlarla vakit geçiriyoruz. Yaşlandık. Daha bir şey, bir iş yapamıyoruz. Reçberliğiyle işte böyle vakit geçiriyoruz. Tavuğuyla, çocuğuyla vakit geçiriyoruz. Hayırlı günlerin olsun. Çocuklarımız gurbette. Hepsine selam söylüyorum. Güle güle yaşan diyorum. Öpüyorum hepinizi.
Selamun aleyküm. Daha hoş geldiniz gençler. Ben Şener Aydeniz. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu, bin yetmiş beş senesinden beri İstanbul'dayım. Aşağı yukarı say yetmiş beş kırk sekiz senedir. Çalıştık, çabaladık oralarda. Ondan sonra son olarak da köyümüze döndük. Artık izinimizi burada geçireceğiz. Geçiriyoruz. İşte ufak tefek bir iki ay buralarda kalıp bundan sonra da geriye tekrar dönüyoruz. Hepsine saygılar, selamlar. Büyüğüne, küçüğüne.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Erentepe köyünde oturmaktayım. Küçük mahallesinde İsmail Toygar adım. Çiftçilikle uğraşıyorum burada. İşte hayvancılık var, çiftçilikle uğraşıyoruz. Başka yaptığım bir şey de yok. E, selam olsun bizi sevenlere, eşimize, dostumuza, çocuklarımıza.
Saliye Gökçe. Ne yapayım? Çoluk çocuk İstanbul'da. Ben yalnız buradayım. Yavuz Emin gitti İstanbul'a. Çoluğa çocuğa herkese selam.
Selamun aleyküm. Ben Ayşe Özer. Doğum, Duman doğumluyum. Kuleye gelin oldum. Turgay Özer'in hanımıyım. Eşim çiftçi. Uğraşıyor. Ben de ev hanımıyım. Beş çocuğum var. Çocuklarımla ilgileniyorum. Öyle geçinip gidiyoruz. Herkese selam söylüyorum.
Aleyküm selam yani. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Elhamdülillah iyiyiz canım. Ben Kule'denim. İsmim Ramiz Adı Güzel. bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Çiftçiliğle uğraşıyorum. Allah'ıma da selam ederim. Gözlerinden öperim. Gurbette olan tüm gençlerimize selam ederim.
Ben Cemil Çiftçi, Kule Köyü'nden. Mal yayarım, reçberlik yaparım. Ne yapmam ki, balıkçılık yaparım yine. Gider gelirim hala işte. Böyle işte geçinir giderim. Selam, herkese selamlar.
Ben Selamet Adı Güzel, Kule Köyü'nden hayvancılık yapar, ilaçberlik yaparım, çobancılık yaparım, hayvanları güderim. Herkese selam İstanbul'dakilere.
Aleykümselam, hoş geldin. Adım Orhan, soyadım Çiftçi. Şebinkarahisarlıyım. Erentepe köyünden. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. beş altı senedir kışları Karahisar'dayım. Yazları köydeyim. Bütün yani tanıyan, soran arkadaşlara selam olsun.
Çok şükür olsun Allah'a. Kendimizi idare edebiliyoruz işte. Namazımı kılıyorum Allah'ın izniyle.
Allah razı ol. Allah razı ol.
Yemeğimi yerim o kadar.
En mutlu bunlar işte. Bunlardan iyi mutluluk yok.
Çok şükür olsun Allah'ıma. Çocuklarıma da selam söyle. Selam mı? Selam ediyorum yavrularıma da.
Hoş geldiniz. Ben Gürsel, işte köyde yaşıyorum. Normal yani bir iyi geçimimizi, hayatımızı böyle idare ettirmeye çalışıyoruz.
Gelmiyor mu Mehmet? Mehmet, gelmiyor mu?
Çoluk çocuk İstanbul'da.
Baban geldi mi?
Ee, burada ikimiz yaşıyoruz kadınla.
Baban geldi mi?
Orada kardeşim var, üç tane oğlum var, bir tane kızım var.
Çarşı.
Sonsuz selamlar tüm çocuklarıma, köylülerime, bütün komşulara, beni soran, sormayan, seven, sevmeyen herkese selam ve saygılarımı iletiyorum.
Ee, ben Hülya. Köyde yaşıyoruz. Herkese saygı selamlar yollarım. Çocuklar gurbette, kimse yok. Herkese, hepsine, tümüne, çoluğuna, çocuğuna, herkese selam yollarım.
Adım Döndü Toplu. Memlekete taşındık. Artık bundan sonraki hayatımızı burada sürdüreceğiz. Çocuklarım orada, bir yanım hasret. Onları çok öpüyorum. Sevenlerime hepsine selam ediyorum.
İsmim Mehmet Toplu. altı ay oldu geleli. Göçtük, artık buralı olduk, köylü olduk. Bir ayağımız İstanbul'da, bir ayağımız burada. Köylü olmaya çalışıyoruz. İşimizi, gücümüzü kurmaya çalışıyoruz.
Hoş geldiniz, ne ediyorsunuz? Biz de üzüm topluyoruz. İstanbul'dakilere hep selamımı götür. Tanıyanlara, bilenlere, herkese selam.
Ne anladım ya? Hoş geldiniz dedik size.
Ya bir şeyler
Bitirdik daha, reçberlik bitti, tamam, daha bir şey yok.
Yaylada ne var ne yok?
Yaylaya kim gitti ki ya?
Günler.
Herkese selam söyle.
Selamünaleyküm yeğenim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. Biz de iyiyiz hamdolsun. Ben de yazlığa geldim işte. Abimin yanına geldim. İstanbul'da yaşıyorum. Bazen yazları burada yaşıyorum. İşte tavuktu, cücüktü, bahçeydi, inekti, danaydı, işte hep onlarla uğraşırım. Abime yardım ederim. Abim gelmiş yanıma. Ben de onun yanına geldim. Birleştik şimdi beraber işte. Su getiriyoruz, ağaçları suluyoruz. İşte bu mahallemizin sağını solunu arkadaşları geziyoruz, komşuları geziyoruz. Hepsi çok iyi, çok güzel. Buradaki yaşam daha güzel İstanbul'dan. Ama işte bir kere gittik oraya, alıştık. Ne yapalım? Yapacak başka bir şey yok. Bütün beni gören, beni seven bütün arkadaşlara, komşulara, her kişiye selam, saygı. İstanbul'daki çocuklarıma, hanıma, eşime işte çok selamlar ediyorum.